Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray e, dün Hatayspor'u Rams Park'ta e, iki bir yenerek lige e, iyi bir başlangıç yaptı ve e, Süper Kupa'da oynadığı Beşiktaş maçının e, o kara bulutlarını dağıttı ve e, şampiyon kaldığı yerden üç puanla liga başlamasını bildi. Tabii ki Galatasaray'da problemler var. Henüz hazır değil. Her defasında bunu söyledik, dile getirdik. Ama bir sıfır geriye düşmesine rağmen gösterdiği reaksiyon, kazanma azmi ve ikinci yarıda yapılan değişikliklerle sonuca gitmesini bildi Galatasaray. Tabii ki Süper Kupa maçından sonra e, Galatasaray'da zaman zaman işte sosyal medyada bir itibar suikastı, adeta bir itibar suikastı başlamıştı. İşte yönetime, Okan Hoca'ya, takıma karşı. E, diğer taraftan e, işte transferlerle ilgili takımın çok transfere ihtiyacı var. Oyuncuların formsuzluğu, bunları hep konuşmuştuk. Ve dün bir kez daha gördük ki hep Batshuayi'den övgüyle bahsetmiştik. Gerçekten Batshuayi girdi ve maçı almasını bildi. Ne kadar büyük bir transfer olduğunu gösterdi. Ee, şimdi tabii ki e, eğer bu maçı kaybetseydi Galatasaray, e, sıkıntılar daha da büyürdü ki maçtan önce Dursun Özbek'in Galatasaray Başkanı'nın söyledikleri enteresandı. E, işte e, sosyal medyaya özellikle tepki gösterdi. İşte sosyal medyada yapılan yayınların bazılarına tepki gösterdi. Ahlaksızlara tolerans yok dedi. E, iyilik kötülüğü yenecek dedi. E, kirli oyunların aktörlerini e, merak ediyoruz dedi. İçimizde de dışımızda da Galatasaray'ı karıştırmaya çalışanlar var dedi. Bunu Okan Hoca da söyledi. Masanın altından çıkın, saklanmayın dedi. Ama burada şöyle bir durum var. Ee, Okan Hoca'ya da, teknik direktör Okan Hoca'ya da e, Başkan e, Dursun Özbek'e de şunu söylemek istiyorum. Yani soyunma odasında yaşananlar nasıl sızdırılıyor? Kulüp içinde yaşananlar nasıl dışarıya sızdırılıyor? Transfer görüşmeleri, yazışmalar, işte uçak biletleri, hepsi bunlar nasıl sızdırılıyor? Yani e, ta Fatih Terim döneminden beri Galatasaray'da bir köstebek avı var. İçimizde işte bilgileri dışarıya sızdıranlar var diye Fatih Terim zaman zaman çok tepki göstermişti. Neden e, Florya'dan bu kadar bilgi dışarıya sızdırılıyor? Yani yönetim içinde bütünlük yok mu? Takım içinde bütünlük yok mu? E, teknik heyette yok mu? Kim, neden, niçin, nasıl bu bilgileri dışarı sızdırıyor? E, gerçekten bizler de artık merak ediyoruz. Çünkü işte e, Galatasaray'ın bir transfer görüşmesi, yazışması anında medyaya düşüyor, sosyal medyaya düşüyor.
Ee, işte transfer görüşmesine giden yöneticinin uçak biletleri, gittiği saate varana kadar bütün detaylar medyaya düşüyor. Yani Galatasaray'ın içinde şu anda bir birlik bütünlük yok. Birileri herhalde yönetimin gitmesini istiyor. Birileri herhalde Okan Hoca'nın gitmesini istiyor. Birileri herhalde Galatasaray'ın başarısız olmasını istiyor. Burada birlik bütünlük sağlanmalı. Okan Hoca da söyledi. Ee, bizim başarısız olmamızı isteyenler var. Hem dışarıda hem bu içimizde de olabilir dedi. Ya bu e, böyle bir tedirginliğin yaşandığı bir kulüpte ki Türkiye'nin batıya açılan penceresidir Galatasaray'da. Bütün bunlar nasıl oluyor gerçekten e, inanılır gibi değil. Yıllardır e, Fatih Terim zamanında çok söylendiği laflar. Sonra Erden Timur da söyledi bunu. E, köstebekler olduğunu. Yani e, gerçekten Galatasaray, bence kimse Galatasaray'dan dışarıya haber sızdıran e, ki bu hani sızdırılacak haber vardır, sızdırılmayacak haberler vardır. Bence sızdırılmayacak haberler e, medyayla paylaşılıyor. Burada belli ki e, bir kötülük var. Galatasaray dediğim gibi o başkan da söylüyor. İyilik kötülüğü yenecek diye. E, çok dikkat etmek lazım. Çünkü Galatasaray'da işte Ağustos ayının sonunda Şampiyonlar Ligi, Young Boys maçları var. Yani diğer taraftan Şampiyonlar Ligi'ne girecek. Galatasaray öncelikle kendi içinde birlik ve bütünlüğü sağlaması lazım. Çünkü Galatasaray zaten kadrosu iyi, şampiyonluğun en güçlü adayı. Yine şampiyonluğu sonuna kadar kovalar. Olur olmaz o ayrı konu ama hep şampiyonluk yarışının içinde olur. Ee, Galatasaray'da transferler devam edecek. Hem başkan da hem Okan Hoca da söylüyor. Üç bölgeye daha belki e, iki bölgede olabilir. Ben e, sol bek transferi kesinlikle yapacaklar. Jelert'in durumunu tam bilmiyoruz. Evet, dokuz milyon euro para verildi ama oyuncu şu anda sakat. Bir sonraki maçta oynayacağını söyledi Okan Hoca. Ee, Gabriel Sara'yı dün izledik e, maçın son yirmi dakikasında. E, eleştirmek için ya da olumlu ya da olumsuz e, fikir, yorum yapmak için e, ben Jelert'le ilgili bir dört beş maç beklemek istiyorum. Sürekli ilk on birde oynamasını ve e, dört beş maçın sonunda ancak sağlıklı bilgiler verebiliriz, yorumlar yapabiliriz Jelert'le ilgili. Şu anda iyi, iyi ya da kötü demek sağlıklı bir yorum, analiz olmaz. Ee, diğer taraftan dediğim gibi sol bek transferi yapılacak. Biraz sonra e, o sol bekteki ismi sizinle paylaşacağım. Gerçekten büyük bir isim. E, o, yani Galatasaray bu transferi yaparsa yılın transferi olur. Onu söyleyeceğiz. Diğer taraftan e, Derrick Köhn ve e, Kerem olayı var. Kerem Aktürk olayı, olayı var. Başkan da dün e, Hatta başkan şunu söyledi maç günü. Galatasaray'ın çok değerli bir kadrosu var. Her oyuncuya teklif gelebilir. Evet, Kerem Aktürkoğlu ve Derrick Köhn'e gelen teklifi e, o da onaylamış oldu. E, Spartak Moskova'dan da teklif tabii ki. E, aslında Galatasaray e, iki oyuncu için yirmi üç milyon euroya bulan teklifi kabul etmişti ki bunun on üç milyon euroluk kısmı Kerem Aktürkoğlu içindi. Fakat e, Alman hükümeti e, Rusya ve Ukrayna'ya e, Alman vatandaşı futbolcuların gitmesini istemiyor, izin vermiyor gibi bir durum var. E, o yüzden de Derrick Köhn geri adım attı e, ve gitmekten vazgeçti. E, diğer taraftan e, William Davila da, Kerem Aktürkoğlu'nun menajeri William Davila da oyuncunun e, Spartak Moskova'dan bir takım e, istekleri olduğunu e, ve bu Kerem Aktürkoğlu'nun Rus kulübüne sunduğu, yani Spartak Moskova'ya sunduğu şartların e, karşı taraf tarafından fazla bulunduğu ve kabul edilmediği ifade edildi. Benim e, edindiğim bilgi yıllık üç milyon euro istemiş Kerem Aktürkoğlu. E, karşı tarafta yani Spartak Moskova'da şimdilik kabul etmemiş. E, William Davila aynı zamanda Rus basından Sports Express'e de konuşmuş ve Kerem için şu an için bir anlaşma olmayacağını, görüşmelerin durduğunu da ifade etmiş. Ee, bunu söyleyelim. E, tabii ki Zaha gitti. Zaha zaten gideceğini söylemiştik. Crystal Palace konuşuluyordu. Ama Crystal Palace Galatasaray'ın, Zaha'nın Galatasaray'dan aldığı yıllık yıllık ücretin yedi buçuk milyon euro bandında olduğunu duyunca biz bu ücretin tamamını karşılayamayız dedi. E, diğer taraftan yine e, Zaha'yı Leicester City istedi. Leicester City devreye girdi ve e, Zaha Leicester City ile anlaştı. Galatasaray anlaştı kiralık olarak. E, Zaha artık e, önümüzdeki sezon Leicester City'de kiralık olarak oynayacak. E, maaşını da, yıllık ücretini de Leicester City karşılayacak. Galatasaray'da tüm kulvarlarda kırk iki maça çıkmıştı. Zaha on gol beş asistlik performans ortaya koymuştu. E, Zaha zaten dünkü maçta oynamadı. Hatta Okan Buruk da Pre-, Premier Lig'e gidecek. İsteyen takımlar var. Maçtan önce söylemişti bunu. E, ve biz de hani Zaha maçta oynamak istemedi. Biz de anlayışla karşıladık demişti. Dün e, Kaan Ayhan'ın bir sakatlık durumu olduğunu söyledi Okan Hoca ve yüzde yüz emin olamadık. O yüzden yedek başladı dedi. Şimdi Galatasaray'da dünkü maçı da kısaca analiz edip transfer e, haberimize geçeceğiz. E, Galatasaray'da Torreira'nın yanında bir eksiklik var. Torreira hala yalnız. E, Gabriel Sara oyuna girdikten sonra, hani biz zaten söylemiştik sekiz buçuk e, numara diye, daha çok on numara pozisyonunda oynadı. Şut atmayı seviyor. Önde oynamayı, ceza sahasının oralarda oynamayı seven bir oyuncu. Dolayısıyla da işte Sofyan Amrabat tarzı ya da başka bir oyuncu olur. McTominay olur.
ki pahalı bir oyuncu. Hani oraya Torreira'nın yanına bir oyuncu şart. Diğer taraftan sol bek için zaten arayış var. Derrick Köhn bir şekilde satılacak. O Spartak Moskova şu an için olmadı. Bu da Alman hükümeti istemediği için, hani savaş bölgesine Alman vatandaşı oyuncuları göndermek istemiyorlar. O yüzden olmadı. Ee, sağ bekte Jelert'in durumunu e, bakacağız, göreceğiz. E, Zaha gitti. Şimdi benim düşüncem, dün A Spor'daki takım oyunu programında da söyledim. Ee, sol kanadında Kerem Aktürkoğlu oynamalı. Sağ kanatında Barış Alper Yılmaz oynamalı. İki süratli kanat oyuncusuyla Galatasaray müthiş işler yapar. Bu arada Batshuayi de e, hamle oyuncusu olarak, nöbetçi golcü olarak girdiği her maçta da golünü atar sevgili Galatasaraylılar. Gelelim transfer konusuna. Galatasaray'da tabii şimdi limit açılmış oluyor. İşte Zaha'nın gidişiyle birlikte yedi buçuk milyon euroluk bir limit, hatta on milyon euro, yüzde onunda sapmayı düşünürse yüzde otuz bir sapmalık bölüm de oluyor transferde. Yani Galatasaray'ın şu anda on on iki milyon euroluk bir e, transferde harcama limiti ortaya çıktı. Galatasaray bunu değerlendirecektir. Yine gidecek oyuncular dediğim gibi bakın ol-, olabilir, olacak gibi duruyor. E, Nelson da gönderilebilir. Nelson gönderilirse iyi bir stoper daha alabilir Galatasaray. Şimdi e, Galatasaray'da Derrick Köhn'ü göndermeyi hedefliyor dedik. E, ve sol bek transferi için e, dört koldan Galatasaray harekatını sürdürüyor. E, şu anda birinci plana çıkan isim Liverpool forması giyen otuz yaşındaki Andy Robertson. Andrew Robertson e, Galatasaray'ın listesinde e, çok maliyetli bir oyuncu. Piyasa değeri otuz milyon euro ve e, İskoçyalı e, sol bek iki bin on yedi yılından beri Liverpool'da oynuyor. E, ve Liverpool formasıyla kariyerinde iki yüz doksan yedi maça çıkmış. Öyle, öyle böyle maç sayısı değil yani. Büyük bir istatistik ve iki yüz doksan yedi maçta Liverpool formasıyla e, Andrew Robertson e, yirmi gol seksen asist yapmış. seksen asist olayı çok büyük. Yani bir sol bekin e, yüz gole katkı vermesi Liverpool'da gerçekten muhteşem ötesi. E, Galatasaray'da böyle bir oyuncuyu istiyor. Hatta e, dünyanın en iyi sol beklerinden biri olarak gösteriliyor Andrew Robertson. E, böyle bir oyuncuyla temasa geçmek üzere Galatasaray. Geçen sezonda otuz maça çıkmış bu arada Andrew Robertson. İskoçya milli takımında da yetmiş üç maçı var. E, yani oyuncu gerçekten on numara bir oyuncu. E, Galatasaray oyuncunun şartları ile ilgili olarak hem e, temsilcisiyle yani menajeriyle görüşme yapacak hafta başında, hem de Liverpool'la duruma göre, transfer şartlarına göre masaya oturacak. E, İngiliz e, devi Liverpool'la otuz Haziran iki bin yirmi altıda sözleşmesi bittiği için Galatasaray'ın öncelikli teklifi kiralama olacak. Oyuncuyu kiralamak e, için e, İngilizlerle masaya oturacak. Eğer e, Liverpool sıcak bakarsa bu transfer biter. Bence de e, heyecanlandıran bir transfer olur. Yani Galatasaray yılın transferini yapmış olabilir. Hani e, belki de e, bir boya katkısı alacak sol bek. Bence daha iyisini almış olacak. Çünkü e, ileri çıkışları iyi, süratli, otuz yaşında olduğuna bakmayın. E, çok dinç e, ve orta kalitesi olağanüstü olan bir oyuncu. Galatasaray'da da e, çok asist yapar, çok gole katkı verir. E, hep birlikte göreceğiz ama Galatasaray Andrew Robertson'ı e, transfer listesine aldı ve oyuncu dünyanın en iyi sol beklerinden biri olarak gösteriliyor. Piyasa değeri otuz milyon e, sevgili Galatasaraylılar. Evet, bugün e, Ferah Uzundurukan aramızda değil. Bir sonraki videoda Ferah Uzundurukan'la Galatasaray'da olup biten her şeyi tekrar değerlendireceğiz. E, hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili Galatasaraylılar.